Sonunda vakti geldi.
Who are you?
Video vakti geldi. Animation Man kanalından hepinize merhaba internet köyleri. Sonunda hep değinmek istemiş olduğum Mortal Kombat on bir hakkında düşüncelerimizle karşınızdayız. Şimdi konuya nereden girsek? İlk olarak Kombat Pack iki trailer hakkında konuşalım. Ne diyorsun, bu oyunda üç tane ilginç karakterlerimiz var. İlk ikisi fanların sürekli bekleyip ve istedikleri karakter olan Rain ve Mileena. Mortal Kombat'ta sürekli gelecek fragmanda Mileena çıkacak, Rain çıkacak deyip deyip dururlarken artık nihayetinde Mileena ve Rain sonunda çıkıverdi. İlk olarak Mileena'dan bahsedelim. Kendisi hakkında söyleyebileceğim bir şey varsa teneffüste kantinlere saldıran öğrencilerin yüz bulmuş hali. Ve bence kostüm dizaynı daha güzel olabilirdi. Örneğin bunun gibi. Ya da bu da olabilir. Ve de bu olabilir. Ama en önemlisi bu olabilirdi. Görüyorsunuz seçenekler çok fazla. Ama sanırım artık bununla idare etmemiz gerekecek. Dua edelim de daha iyi kostümler oyuna umarım gerçekten gelir. Bir de benim ağzı bir nebze de olsa eski haline dönmüş. Bence X'teki de güzel ama bence her ikisi de yakışıyor gayet de. Bir sonraki karakterimiz Edenia'nın prensi Rain.
Bruh.
Serinin en ilginç karakteri olduğunu söyleyebilirim kendisi hakkında. Bak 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 şu havalara bir bak. Adam su kullanmakta master level atlamış. Vallahi bulana helal olsun. Bir de o oynanış videosu yok mu? Adamlar gerçekten bu konuda iyi bir zirveye atlamışlar. Rain hakkında söyleyebileceğim bir şey varsa suyun prensi ya da suyun şeytanı olarak da adlandırabiliriz. Müthiş bir yeteneği var ve müthiş bir potansiyele sahip bir karakter. Şaka yoluyla bahsetmek gerekirse kendisi doyumsuzdur da aynı zamanda. Yani diyelim çocuğu küçükken şımartırsın ve o çocuk da böyle daha fazlasını ister ve yetinmeyen var ya hani böyle. İşte o da böyle bir karakter. Kostümü veya kostümleri idare eder diyebilirim. Çünkü yine daha güzellerini de görmüştüm. Evet, bir tane örnek vermek gerekirse bu gibi. Ve yine daha verebileceğim çok fazla örnek var. Ama şu an buna pek zamanım yok. Yine de Mileena'dan çok daha iyi bir karakter olduğunu söyleyebilirim. Eğer hikayeyi bu kez iyi tuttururlarsa gerçekten bu konuda cidden memnun kalırım.
Daha kredisini bitiremedi, evini kırk beş gün içinde tam üç kez sel bastı. Ankara'da ardı ardına gelen sağanakların vurduğu emekli memur sigorta şirketinden aldığı yanıtla da bakın nasıl bir şok yaşadı.
kırk beş gün önce bir bastı, ondan sonra on gün sonra bir daha bastı.
Hala kredisini ödediği evde oturamıyor. Çünkü bu manzarayı kırk beş gün içinde üç kez yaşadı.
Ve elbette son olarak Rambo'muz var.
Vallahi kendisini pek beklemiyordum ama hadi bakalım. Rambo'dan pek fazla bir şey kastedemeyeceğim çünkü ne de olsa bu bir misafir karakter. Oyun orijinal karakteri değil. Ama eminim bir şekilde bu da çok güzel uyum sağlayacaktır. Hatta oynanış videosu geldi fakat onu gösteremeyeceğim çünkü dediğim gibi fazla zamanım yok. Evet, ilk Mortal Kombat on bir eleştirimde videomuz bu kadar. Umarım izlemekten keyif almışsındır ve iyi zaman geçirmişsindir. Bir de şu kanallara biraz göz atarsınız sevinirim. Bazıları acemi olabilir fakat yine de onların gelişmeleri ve güçlenmeleri size bağlı. Dolayısıyla eğer beğendiğiniz bir kanal varsa ne yapmanız gerektiğini zaten iyi biliyorsunuz.